Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yeniden. Scout uzmanının yeni bir bölümüyle karşınızdayız. İlk bölümlerinde kaleci nasıl bulunur, en iyi kalecileri nasıl bulursunuz, hangi özelliklere dikkat etmeniz gerekiyor, onlardan bahsetmiştim. Sonra gol kralı olacak santraforu bulurken hangi özelliklere dikkat etmeniz gerekiyor, ondan bahsetmiştim. Bu bölümde de orta sahalardan bahsedeceğim ve orta sahalardan bahsederken genellikle virtüöz orta saha diyebileceğimiz oyun kurulumunda sizin takımınızı taşıyacak, takımınızın kalbi olacak orta sahalardan bahsedeceğim. Öncelikle bahsetmeden önce derin oyun kurucu orta sahalar ve ofansif oyun kurucu orta sahalar olarak ikiye ayıracağım. Çünkü ikisinin de gereksinimleri daha farklı oluyor. sekiz numaralar zaten yani ikisinin birazcık da karışımı tarzında olduğu için özellikle altı ve on numaralı orta sahaları ayrı ayrı inceleyeceğim. Öncelikle virtüöz bir orta saha, yani bu orta saha olmasına gerek yok. Virtüöz bir oyuncu olması için oyun kurulumunun direkt oyuncu üzerinden yapabilmeniz için üç özelliğe çok dikkatli bir şekilde bakmanız gerekiyor. Bunlar pas, vizyon ve karar alma. Bu üç özellik sizin oyuncunuzun oyun kurma yeteneğinin ne kadar iyi olacağını size gösteriyor ve bunlardan genellikle insanlar sadece pasa bakıyor ve vizyon ve karar almanın ne kadar önemli olduğunu anlamıyorlar. Mesela bir örnek vermem gerekirse ben F M ilk başladığımda o zamanlar ben F M yirmi ile başlamıştım. Arthur diye bir oyuncu. Bunun pası bak görüyorsunuz on yedi. Diyordum ki aa bu oyuncu F M yirmide de aynı bu şekildeydi. Diyordum yani bu pası on yedi, bu adam vallahi De Bruyne gibi falan olması gerekiyor herhalde. Alıyordum takımı ve bakıyordum hiç de istediğim pasları vermiyordu. Hiç o istediğim performansı gösteremiyordu. Bunun sebebi aslında baktığımızda Arthur'un karar alması on dört idare edebilir ama çok elit seviye olarak kötü. Vizyonu on iki çok kötü. Hiçbir şekilde idare edemez. Süper Lig'de bile idare edemez bir seviye. Yani bu adam o yüzden oyun kurulu pası ne kadar on yedi olsa bile vizyonu bu kadar düşük olduğu için çok da bir işinize yaramayacaktır. Şimdi nedir? Pas nedir? Vizyon nedir? Karar alma nedir? Bunlar ne işe yarar? Hem onlardan bahsedeyim. Şimdi pas özelliği şunu şöyle düşünebilirsiniz. Diyelim Robertson Konate'ye pas atacak diyelim. Robertson Konate'nin tam ayağına denk gelecek şiddette ve aynı boyutta pası atabilmesi için pas özelliğinin çok iyi olması gerekiyor. Yani Robertson'ın bu pası Konate'ye ne kadar düzgün atacağı ya da McAllister'a ne kadar düzgün bir şekilde atacağını o pas özelliği gösteriyor. Eğer Robertson'ın pası on bir ise pası birazcık McAllister'ın arkasına atar, önüne atar, yanına atar, soluna atar ya da yanlış bir, e, hızla atar. Pas özelliği budur. Ama vizyon özelliği ise burada görebileceğimiz vizyon özelliği Robertson'ın pas opsiyonlarını ne kadar iyi görebileceğidir. Diyelim ki Arthur gibi Robertson'ın pası on yedi olsa ama vizyonu on iki ise, yani Diaz mesela atıyorum buradan bindiriyor. Robertson pası istersen yirmi olsun, bu Diaz onu bindirmesini görmeyecek. Çevresinde olup biteni görmeyecek. Alexander Arnold'un belki pres geliyor burada, gölge markaj geliyor. Onu görmeyecek, ona pas atmaya çalışacak. O yüzden karar almasında da sıkıntı edecek. Aynı şekilde karar alma özelliği ise şu anlamına geliyor. Şimdi diyelim gene bir Robertson'a pres yapılıyor. Ve Robertson'ın karar alma özelliği çok kötü. Robertson gidecek mesela bindiren Diaz'ı atmak yerine geriye oynayacak, Konate oynayacak ya da Romero oynayacak burada diyelim. Ya da kalecisini oynamaya çalışacak. O sırada bir tane karşı takımın orta sahası santroforu pres yapıyor bize. O topu kapacak ve kalemizde gol yiyeceğiz. O yüzden yani pas özelliğin her ne kadar önemli olsa da karar alma ve vizyon özelliği çok daha önemlidir. Eğer karar alması ve vizyonu yüksekse pasının tabii yüksek olması çok daha iyi olur. Çünkü Diaz burada bir bindirme yaptığında bu pası çok iyi bir şekilde Diaz'ın ayağına verecektir. Ama ben üçü arasında hani önem sırası yaparsam pası en az önemli olanı veririm. Çünkü hani dört diyelim pası ama karar alması on altı, vizyonu on yedi. Yani bu oyuncu gene Diaz'ı çok iyi bir şekilde görecek ve doğru kararı da alacağı için Diaz'ın biraz önünde biraz arkasına düşecek ama yani uzun vadede yani pasının düşük olmasındansa yani pasının düşük olması onu daha da kurtaracaktır. Onun dışında bakacağımız özellikler çerçevesinde derin oyun kurucumuzu arattığımızda böyle altı numara ve sekiz numaraları aratalım. Dediğim gibi pas, vizyon, karar almayı aratıyorum ve özellikle derin oyun kurucuda sonuçta bu adam bir altı numarada olduğu için defansif özelliklerine de bakmamız gerekiyor. Tabii biz zaten burada bir savaşçı orta saha fizik kalitesi bulamayız derin oyun kurucumuzda. Pas kalitesi çok yüksek olacaksa. Benim size önerebileceğim iki özellik var. Birincisi ön sezi, ikincisi de pozisyon alma. Tabii bunları on beş on beş şeklinde aratmayacağım ki on beş on beş şeklinde aratınca da Al-Musrati bak karşımıza çıkıyor. Aslında gerçekten oyunda çok iyi bir altı numara. Her ne kadar Beşiktaş'ta şu anda çok iyi gitmese de baktığımızda çok elit bir altı numara olduğunu zaten görebiliyoruz. Ama velhasıl ön sezi ve pozisyon almayı on beş on beş yapmamıza gerek yok. Ben yani ya şöyle aratırım ya on iki on iki şeklinde aratabilirsiniz ya da bir tanesini silip bir tanesini on üç şeklinde aratabilirsiniz. Ön sezisi yüksek bir oyuncu daha çok böyle, e, hızlı, tempolu bir oyununuz varsa sizin işinize gelir. Yani bunu nasıl söyleyebilirim? Mesela atıyorum Liverpool. Mesela burada hızlı, tempolu bir oyunumuz var. Biz çok fazla top kaybedeceğiz. O top kaybettiğimizde pres yapacağız. Biz pres yapınca rakip bizim presimizi kırmak için topu havalandıracak. Ve havalandırdığında üçüncü bölgelerde sahipsiz toplar oluşacak. Ön, ön sezi yüksek oyuncu o topların nereye düşeceğini daha iyi ön sezdiği için o topları alıp yani altı numaradan bizim aslında istediğimiz o sahipsiz topları da kapması olduğu için biz tempolu presli bir oyunda ön sezisi yüksek bir altı numara çok işimize yarayacaktır. Ama eğer siz yani düşük presli bir yapınız varsa hatları korumaya çalışıyorsanız altı numaranızın pozisyon almasının yüksek olması daha iyi olacaktır. Çünkü zaten hatları koruyoruz. Oyuncu nerede durması gerektiğini daha iyi bilirse altı numaradan defansif zafiyet yaşamazsınız. Bunların ışığında mesela aradığımızda Dediğim gibi ön sezi ve pozisyon almayı on ikiye kadar düşürebilirim. Pası da on dörde kadar düşürebilirim. Vizyon ve karar alma her türlü on beş olsun diye arıyorum. Gözlemlenen oyunculardayız bu arada. O yüzden de bu kadar az şey var ve zaten en elit oyun kurucu olan oyuncuların da direkt karşımıza yavaş yavaş çıktığını görebiliyoruz. Her ne kadar oyun kurucu olmasa Guardiola zaten Pep Guardiola art yapısından çıkan bir oyuncu. Onun dışında pozisyonları da şey yaparsak tamamen doğru bir, e, altyapıyla karşılaşabiliriz. Burada mesela benim sevdiğim oyunculardan biri Caicedo'yu zaten söylememe gerek yok. Acayip gelişecektir. Lucas Paqueta olabilir. Paqueta'nın pasının on dört, yüzlüğünün on beş ve karar almasının on ikiymiş. Paqueta'nın şeyi yanlış mı? Ha, burada koymayı unuttuk. Pas, vizyon ve karar alma yapalım. Ön sezi ve pozisyon almayı ekleyelim. Ben de diyorum neden garip şeyler çıkıyor. Ve burada pası on dörde indirelim. Bunları da on ikiye kadar indirebiliriz. Şimdi asıl gerçekten oyun kurucularımızı göreceğiz. Zaten Toni Kroos'lardan bahsetmeme gerek yok. Lucas Biglia mesela benim sevdiğim bir oyuncudur. Genelde ilk kariyere başladığımda Anadolu takımlarında, hatta dört büyüklerde bile kullanabiliyorum. Sadece önünde fizikalitesi yüksek bir oyuncu almanız gerekiyor. Onun dışında çok sıkıntı çıkarmıyor. Ama Biglia gibi oyuncular yüksek kaliteli. Yani mesela Avrupa'da sıkıntı yaşatabilir size. Avrupa takımlarında sıkıntı yaşayabilir. Neden? Çünkü çevikliğin yani bu kadar düşük olması size sıkıntı yaratır. Bu da aslında şu anlama geliyor. Bu oyuncu topu arkasına dönük bir şekilde alın. Eğer siz geriden oyun kurmaya meyilli bir takımsanız bu adam arkasını dönene kadar yani yıllar aylar geçiyor. Şimdi çeviklik sekiz yani bu da çok düşük. on bir olsa kurtarır ama sekiz artık seviyesi yani onun altı seviyeleri F M'de gerçekten artık hiç yapamıyor anlamına geliyor. Zaten kolay kolay hızın beş olması zaten bu adamın yani yürüyor gibi, hatta emekliyor gibi de düşünebilirsiniz. Ama gayet hani Anadolu Kulübü'nde ya da Süper Lig'de gayet verimli oluyor. Ama bir tık daha üst seviye liglerde o çevikliğe de dikkat etmeniz gerekiyor. Yani dikkat etmeniz gerekiyor dedim, işte on bir olması yeterlidir yani. Fizikselin toplamının bu kadar düşük olması zaten direkt hani gözünüze çarpar. O yüzden hani buna da dikkat edin. Yani herhangi bir pozisyonda bu geçerlidir. Onun dışında mesela Lallana çok sevdiğim bir oyuncuydu ama maalesef çok sakatlık geçiriyor. Bunu kattığınızda da takımınıza. Onun dışında Jorginho'dan bahsetmeme gerek yok. Birazcık daha böyle bilinmeyen ve benim kullandığım şu ana kadar çok yarar aldığım oyunculara gelirsek mesela onlardan biri karşıma çıkacak mıdır diye bakıyorum. Tiago Dantas mesela onlardan biridir. Benim çok sevdiğim bir oyuncudur. Çok da uygun fiyatlı.
Ve hani gerçekten pasının on beş, ön sezisinin on dört, pozisyon alması on iki, pozisyon alması biraz kötü ama dediğim gibi pres yapılı bir oyununuz varsa çok rahat bir şekilde seken topları toplayacaktır. Karar alması on altı, gerçekten bu yaşta çok elit. Fizikselitesi çok yüksek değil. Gücünün beş olması evet birazcık sıkıntı ama dediğim gibi bu teknik kalitesi ve zihinsel de kalitesi aslında, hani şu agresiflik ve cesarete bakmazsak zihinselin de pek fena olmadığını görebiliyoruz. O yüzden sizi pişman etmeyecek bir oyuncudur. Onun dışında baktığımda David Simao mesela gene tercih edebileceğiniz bir oyuncudur. Pasının, vizyonunun, karar almasına baktığımızda aynı şekilde takım oyunu olursa ekstra olarak çok işinize yarayacak bir özelliktir. Top kapmasının fena olmadığını görüyoruz. Tüm bunların ışığında gayet tercih edebileceğiniz bir orta saha. Ryoko Mariko, bu oyuncuyu yeni gördüm şu anda. Çok da beğenmedim aslında profilini, fizikseli birazcık çok düşük geldi. Onun dışında başka da söyleyebileceğim, ha, şu transferi kapatalım. Ben diyorum bu oyuncular neden bu kadar? Fabian çok iyi bir oyuncudur ama alması zordur ki zaten hani çok da bilindik bir oyuncu, o yüzden bahsetmeye gerek yok. Sergio Busquets'ten bahsetmeye gerek yok. Pjanic zaten daha önce yolda düştü. Bruno Guimaraes keza hepimizin bildiği bir oyuncu ve benim F M'de en sevdiğim oyunculardandır. Newcastle kariyeri yaparken adamı yıldızlaştırmıştık. Pası on sekiz, vizyon on yedi, karar alması on beş, fizik kalitesi gayet iyi. Zihinsel ve teknik özellikleri de gayet üst seviyede, gerçekten harika bir derin oyun kurucu Bruno Guimaraes. Yani sadece savun, yani neredeyse bir standart bir savaşçı orta saha kadar savunma yapıp gerçekten elit bir derin oyun kurucu özelliği var. Gerçekten çok sevdiğim, ne kadar sevdiğimi söylesem şey yapamayacağım bir oyuncu. Onun dışında, onun dışında bakalım başka gözümüze kimler çarpacak. Vallahi gene de çok fazla oyuncu çarpmadı gözüme ya. Vallahi derin oyun kurucularım, benim şu ana kadar kullandığım oyuncularım. Nerede bir sürü de oyuncu var. Ben bu video ikinci çekişim. Onda daha fazla oyuncu gözüme çarpmıştı. Ama bu sefer gece saatlerinde olduğumuz için çok fazla gözüme çarpmadı sanırım şu anda. Neyse. on numara pozisyonunda gelirsek de on numara pozisyonunda bunlara ekstra olarak dikkat etmenizi önereceğim özellik ön sezi ya gene iyi olursa iyi olur. Çünkü ön sezi bu on numaranızın gol yollarında ya da bulunması gereken yerlerde olma özelliği de olduğu için gene çok işine yarar. Pozisyon alması hiç önemli değildir. Çünkü pozisyon alma defansif maziyetlidir sadece. Ön numaranın hani topsuz alanda riskli yaratıcı yerlerde olması topsuz alan özelliğidir. Yani pozisyon alma defansif, topsuz alanda hücumsal alandaki doğru yerde bulunmadır. O yüzden on numaranızda eğer golcü bir oyuncu da aramıyorsanız topsuz alanda aslında o kadar dikkat etmenize gerek yoktur. Daha böyle oyun kurucu rollü bir şey arıyorsanız, ama ön sezinin yüksek olması, doğru alanda olmasının ve neyin olup neyin biteceğini algılaması açısından önemlidir. Ve ilk kontrol genelde çok az dikkat edilir, çok dikkat edilmez. Çok önemlidir çünkü on numaraya baktığımızda birçok takım işte dört üç üç şeklinde oynuyor ve on numaramız, rakip on numaramız burada oynarken zaten rakibin stoper hattı burada. Bir altı numarası da var. iki tane sekiz de burada bekliyor. Yani gerçekten sıkışmış bir şekilde, yani şurada baktığımızda bu alanda bir kutunun içinde sıkışıyor ve kutunun içinde çoğunlukla da bir altı numara bütün takımlarda oluyor. Çünkü bütün takımlar çoğunlukla dört üç üç oynuyor ya da farklı varyasyonlar da oynasa bir çapa diyeceğimiz bir oyuncu oynuyor. on numara zaten bu sıkışık bir alanda oynadığı için ayağına zaten çok zor toplar geliyor. Geldiğinde de o topu hızlı bir şekilde kontrol edip hızlı bir şekilde oyuna sokabilmesi gerekiyor. Eğer zaten anlık bir hata yaptığında, topu ayağından kaptırdığında burada stoperler onu yani yemeye bekliyor, sekizler yemeye bekliyor, altı numara zaten ensesinde. Yani bu oyuncunun ne kadar iyi bir pası olsa da, vizyonu olsa da, karar alması olsa da sizin bir işinize yaramayacaktır. O yüzden aslında birazcık kısa bir özet geçersek pas, vizyon, karar alma çok önemli. Bunların arasında en az önemli olan bence pas. Karar alma ve vizyon pasın çok daha ötesinde. Ofansif bir oyun kurucu arıyorsanız, ofansif alanda bir oyuncu arıyorsanız ilk dokunuş çok önemli. Eğer altı numarada arıyorsanız topsuz alan, ay pozisyon alma ve ön sezi özelliklerine dikkat etmenizi öneririm.